Kardeşim, sen bu kanala abone değilmişsin. Aa, ben görüyorum şu an sen bu kanala abone değilmişsin. Kardeşim hadi bekletme hadi. Hadi çabuk abone ol hadi. Hadi kardeşim bak şu sağ üstte abone ol tuşuna bas hadi. Orada çan falan da var, bildirimleri falan da aç hadi kardeşim. Sonra sayfayı yenile, ben kaybolacağım zaten. Hadi kardeşim bekleme yapma haydi. Hasbinallah, hala bekliyor kardeşim. Abone ol sayfayı yenile. Abone ol sayfayı yenile kardeşim hadi. Ya kardeşim, sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Neyi bekliyorsun hala kardeşim ya? Abone ol, çanı aç ya. Hadi bekliyorum hadi. Hadi kardeşim. Hasbinallah, ben hala abone. Ya kardeşim, senin derdin ne? Bana bir anlatır mısın şu senin derdin ya? Sen niye abone değilsin kardeşim bu kanala ya? He? Abone olsan zaten kaybolacağım. Ben abone ol, sayfa yenile, kaybolayım. Bu kadar basit ya. Bak süper içerikler var bu kanalda. Bildirimleri açarsan eğer manyak manyak videolar gelecek önüne. Süper. Manyak olacak. Hadi oğlum. Müthiş ya. Başka bir yerde görmedim böyle içerik ya. Abone ol kardeşim şu kanala hadi ya. Ulan olmazsan olma be. Olmazsan olma, tamam. Allah kahretsin. Olmaz.